Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize merhaba. Civcivler çıktı. Maşallah, barekallah. Hepsi rengarenk oldular. Şöyle yakından da çekeyim. Boz var, sarı var, beyaz var, kınalı var. Maşallah rengarenk çıkmış renkleri. Bu da ilk yemleme. Normal su verdim, civciv yemi verdim. Acıkan yiyor. İsteyen arkadaşlar da şekerli su verebilir. Şekerli suyun da faydası varmış bağırsaklar için. Ama doğada yaşayan hayvanlar ne şekerli suyu bulabiliyor, ne yumurtayı bulabiliyor. Tamamen doğal yaşıyorlar. Ben de bunlara pek şekerli su vermiyorum. Hatta ilk zamanlar veriyordum. Pek bir fark göremediğim için artık hiçbirine vermiyorum şekerli suyu. Şöyle de birkaç tanesini yakından göstereyim. Bu da kınalı. Şunun sırtı desenli. Şu karşıdaki de bunun daha koyu renklisi. Şu bozu da yakalayamayayım. Göstereyim hemen şöyle. Bu da boz. Şunun çok değişik bir rengi var. Kendi kızıl ama kanatları farklı renkte çıkacak. Büyük ihtimalle öbür horoza benzeyecek bu. Başka kim vardı size göstereceğim. Paçalı vardı Brahma. Bir tane de Brahma çıkmış bunların içinden. Nerede göremiyorum onu. Aha bu. Tarafa dön lan. Şu da Brahma. Babası gitti. İnşallah baban yerine sen geçersin büyüyünce.
Ah. Aman aman aman. Kusura bakma minnoş, düşürdük ama seni. Az dikkatsiz davrandın. İyisin değil mi? <laughs> İyi maşallah yürüyor. Bunlar da bücür ispençler. Mini minnacıklar maşallah maşallah. Sürmeli dediğim bu. Ya bunun sakalları da görebiliyor musunuz? Öbür videoda kurumamıştı tam. Şöyle göstereyim sakallarında. Başka da değişik olan civciv yok. Bir tane de şurada tepeli var arkadaşlar. Bir tanecik çıktı bu. Şöyle netleştirek kamerayı. Maşallah güzelime. Pek de güzel bir yüzü varmış ha. İşte kızım. Sen bu güzellikle kesin tavuk olacaksın inşallah. Fıstığım. Bu tarafa bak güzelim. Şşt. Anasına gidecekmiş. Hadi geç. <laughs> Şöyle çok güzel gözüküyorlar. Tabi video çekip de gazları göstermemek olmaz. Bunlara ayıp olur. Şu ikisi gürültüyü çıkaranların en başında. Kırmayla erkek gaz. Bunlar da çamura girmişler. Şöyle makineli tüfek gibi da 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 yiyorlar. Şu küçükleri de sepeyim de orada yesinler arada.
Onlar öyle uzakta yememezlik etmesinler. Onlarla çok samimi olamıyorum artık. Gelmiyorlar yanıma. Alıştıramadım bir türlü. Çok da ilgilenemiyorum. Şunlar çıktığı zaman bayağı bir içeride yemledim. Havalar da soğuktu. O yüzden yanaşmıyorlar bana şunlar, küçükler. Bunlarla daha şeyiz, samimiyiz. Karnı doyan bu tarafa gidiyor. Suya gidiyor. Orada biraz çamur. Çamura batıyorlar oradan. Kirleniyorlar. Şimdi gideyim tavuk çocuklarını çekeyim arkadaşlar. Bunlar da büyük çocuklar arkadaşlar. İlk getirdiğimde burada minnacık bir köşeye tavuğun altına sığıyorlardı. Maşallah barekallah, şimdi epey bir yeri doldurmaya başladılar. Şöyle bir kafanızı kaldırın da biraz videosu çekeyim. Şşt, şşt, şşt. Şşt, şşt. Hepsi karnını doyurma derdinde. Bunlar da maşallah renk renk oldular. Çilliler. Siyah beyaz. Şu da gene değişik. Sen horoz musun? Bu da horoz. En sevdiğim renkler horoz oluyor. Niyeyse. Şunu çok istiyordum tavuk olmasını. Gel. Ha, bu tavuk olaydı. Bunu çok seviyordum. Horoz oldu. Tepeli de iki tane kaldı. Boz olanı zaten karga yediydi. Bir şu kızıl var. Bir de şu siyah beyazı var maşallah. Şu beyaz horozlarımdan o var. Farklı değişik renkli. Şu küçüğüm var. Susek rengine benziyor ama anası kızıl. Sırtında da kızıl benekleri var.
Boz çok, çok az çıktı. Bir tane küçük bozum vardı. O nerede onu göremiyorum burada. Başına bir şey gelmiş olabilir mi? Yok, şu en dipteymiş. Şu da Brahman'ın yavrusu ama demek ki bunun da babası ispenç. Mini minnacık kaldılar. Öbür küçük bücürük var bir tane. Onun kesin babası aha. Şunun babası kesin ispenç. Hele güzelliğe bakışa bak. Bunların hepsi de bana alışık. Tepeme bile çıkıyorlar ha. Yeni de tüneklerini yaptım. Şöyle şuraya sığmıyorlardı artık. Oradan yukarı çıkıp atlıyorlar. Şunun da çok az bir şeyi var. Tepesi var. Yavaş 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 birbirinizi ezmeyin. Bunun küçükken çok belli belirsizdi. Yine az. Küçük bir horoz vardı, büyük ihtimalle ona benziyor. Şunun rengi çok hoş bir renk. Ama o da horoz. Videoda belli olmuyor ama. Aa, şöyle çıkarayım bakayım. Değişik bir boz rengi var. Şuralar beyaz. Ama horoz oldu bu da. Şu tepsiyi de çekeyim içine, pislemesinler oradan. Küçüklerim de bunlar arkadaşlar. Bunlarla vakit geçiriyorum. Benim eğlencem de bunlar. Biraz abartsam da cücük çıkarmayı. Kıyamıyorum satmaya bunları. Hangi birinden vazgeçeyim diye düşünüyorum. Hiçbirinden vazgeçemiyorum. Bu sonki çıkan civcivleri de satmayı düşünüyordum. Çünkü kümes bayağı kalabalık olmaya başladı. Ama renkleri görünce vazgeçemiyorum artık. Hepsi birbirinden farklı. Hepsi birbirinden güzel maşallah. Ama horozları büyüyünce mecbur satmak zorunda kalıyorum. Çünkü tavukları çok hırpalıyorlar, zarar veriyorlar çiftleşmek istedikleri zaman. Ha keşke hepiniz tavuk olsanız da ölene kadar benimle yaşasanız.
Karnı doyan da çıkıyor arkadaşlar buradan yukarı. İnşallah başka bir videolarda da görüşürüz.